Abdullah MURADOĞLU, Joe Biden'ın unuttukları. A B D Başkanı Joe Biden'ın bin dokuz yüz on beş olaylarını Ermeni soykırımı olarak nitelemesinin siyasi olduğundan kimsenin kuşkusu yok. Biden'ın ülkemize yönelik böyle bir iftirayı güya ahlaki bir form içerisinde sunmaya çalışması yirmi dört Nisan açıklamasının belki en tuhaf yanlarından birisiydi. Kızılderili katliamı yaparak, topraklarına zorla el koyarak, diğer yandan Afrika insanlarını zorla köleleştirip yüzyıllarca çalıştırarak zenginleşen A B D herhangi bir ülkeye ahlak dersi veremez. A B D'nin yakın tarihi ise askeri darbelere destek vermek, halk düşmanı monarşik ve askeri rejimleri koruyup kollamak, ülkeler işgal etmek, siyasi suikastler gerçekleştirmek, milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine yol açan sonu gelmez savaşlara imza atmak bakımından son derece zengin. Öte yandan A B D, Filistinlilere karşı işlediği suçlardan cezasız kalması için İsrail'e de siper oluyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İsrail aleyhindeki kararların değişmez vetocusu A B D değil mi? İsrail, A B D'nin askeri ve ekonomik desteğinin yanı sıra Birleşmiş Milletler'deki veto gücünü de arkasına aldığı için uluslararası hukuku takmıyor. İran'a nükleer silah yaptırtmamak için elinden geleni yapan A B D, İsrail'in nükleer silahlarını ise görmezden geliyor. Cezasızlık hissi yaşayan İsrail'in pervasız davranmasının tek sebebi A B D. İşine gelen diktatörleri kollayan, bu diktatörlerin halka karşı işledikleri suçlardan cezasız kalmaları için çaba gösteren, işine gelmeyen seçilmiş hükümetleri devirmek içinse türlü yollara başvuran A B D'nin üstenci bir bakışla ahlak vaaz etmeye yeltenmesi hakikaten tuhaf kaçıyor. A B D yalanla dolanla Irak'ı işgal etti. Irak'ta milyonlarca insan hayatını kaybetti. Yalanlar ortaya çıktı da ne oldu? A B D Irak'ta işlediği suçların hesabını verdi mi? Sözde Taliban'ı devirmek için Afganistan'a giren A B D yirmi yıldır orada. A B D saldırılarında hayatını kaybeden Afganlı sivillerin hesabı verildi mi? A B D, Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Afganistan'da ve Filistin'deki savaş suçlarını soruşturma başlatmasını istemiyor. A B D, iki bin birden bu yana işgal altında tuttuğu Afganistan'da görev yapan askerlere soruşturma açılmasına karşı çıkıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi Temmuz iki bin ikide resmen kurularak faaliyete başladı. Bu sırada A B D Afganistan'ı çoktan işgal etmiş bulunuyordu. A B D bu mahkemenin eninde sonunda Afganistan'daki savaş suçlarını ele alacağını tahmin etti. A B D Kongresi aynı yıl Amerikan askerlerini ve diğer görevlileri uluslararası mahkemeden korumak için kanun çıkardı. Amerikan hizmet görevlilerini koruma yasasını düzenlemenin Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne karşı alınan bir önlem olduğu aşikar. A B D bununla yetinmeyerek birçok ülkenin Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından yürütülecek bir soruşturmaya yardım etmemesi için kampanya başlattı.
Trump'ın ulusal güvenlik danışmanlığını yapan neokonlardan John Bolton, Bush döneminde gerçekleşen kampanyada önemli rol oynadı. Bu sırada Bolton A B D'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçisiydi. Trump tarafından ulusal güvenlik danışmanı yapılan Bolton, iki bin on sekizde Hristiyan hukukçuları temsil eden Federalist Cemiyet mensuplarına yaptığı konuşmada şunları söylemişti. Başkan Bush'un talimatıyla Amerikalıları Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ellerine teslim edilmekten korumak için küresel bir diplomatik kampanya başlattık. Diğer ülkelerin A B D personelini Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne teslim etmesini önlemek için yaklaşık yüz bağlayıcı ikili anlaşma müzakere ettik. En gurur duyduğum başarılardan biri olmaya devam ediyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Afganistan'daki savaş suçlarını soruşturma girişimine karşı Trump yönetiminin verdiği cevap, mahkeme üyelerine yaptırım uygulamak oldu. A B D, İsrail'in Batı Şeria ve Gazze'de işlediği savaş suçlarının Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından soruşturulmasına da tepki gösteriyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin A B D ve İsrail aleyhindeki iddiaları soruşturma ve yargılama yetkisini tanımamak, A B D'de iki partili bir mutabakatın gereğidir. Amerikan askerlerinin uluslararası bir mahkemede yargılanmalarını engellemek için iki bin ikide getirilen düzenleme, Amerikan Kongresi'nde iki partinin oylarıyla geçti. Bu sırada Biden, Senato Dışişleri Komitesi Başkanıydı. Demek ki A B D Başkanı Biden yirmi dört Nisan açıklamasını yaparken o günleri unutmuş. İsmail KILIÇARSLAN. Herkes. İnsan sadece kendinden kaçar. Bunu söylerken sesimin orantısız bir vurgu ya da bir ısrarla taşımamasına o kadar özen gösterdim ki dümdüz, kupkuru bir cümle olarak döküldü ağzımdan. İstanbul'dan dünyaya doğru hareket eden bir arabanın arka koltuğunda kendisini olmadık şeylere ikna etmek için uğraşıp duran birine söylenebilecek bir cümle gibi geldi bana bu. Üstelik haklıydım da. Yani şairler haklıysa ben de haklıydım. Hani hangi şehre gidersen git kendini de götüreceksin gibi şeyler yazan karamsar şairler. Gözünün yanındaki ufak yara izinin nereden kaldığını düşündüm bir süre. O ufacık yara büyüyor, büyüdükçe çocukluğunu içinden çıkılamaz bir ormana döndürüyor ve sonunda kayboluyorsun. Elimde bir istatistik yok fakat eminim, insan çocukluğunun içinden çıkamadıkça kendini bir cendereye sıkışmış, bir hücreye tıkılmış saymaya başlıyor. Her defasında kendinden kaçmaya çabalaması ve her defasında kendinden kaçmak için zırvalaması tam da bu yüzden. Kapıyı vurup çıktım. Otogara gidip ilk otobüsü sordum. Binerken hiç tereddüt etmedim. Varacağım her yer arkamda bıraktıklarımdan daha iyi olacaktı. Böylece anlatmıştı. İnsan arkasında bir şey bırakabilir mi sence diye sormamıştım. Çünkü cevabını zaten bildiğim soruları sormak gibi züppeliklerim olmamıştı hiç. İmkansız başlangıçların kekremesi umudu diye bir şey geçti aklımdan yine de.
Bütün başlangıçların bir bakıma imkansız olduğunu düşünmüyordum elbette ama bir otogardan ilk otobüse binilerek çıkılan bir yolculuk neresinden bakarsan bak imkansızdı. Şimdi ben tam burada dön demeliydim. Dön ve kendinle vermek zorunda olduğun kavgaya giriş. Kendine attığın yumrukların seni iyileştirmesini, sağaltmasını bekle. Çünkü galip mi, mağlup mu olacağını hiç hesaba katmadan vermen gereken tek kavga kendinle olandır. Ve dünyadaki hiçbir otobüs seni bu kavgadan uzağa götüremez. Şimdi böyle çok daha iyiyim olabilirdi bu cümleye vereceği karşılık. Olabilirdi çünkü bulunduğu yerden gitmekle kendinden gitmeyi aynılaştırır insan zihninde. Kendisini aradığı için sürekli meşgul çalan paradoksal bir telefona çevirebilir insan. Tüm birikmiş tozları halının altına süpürdüğünde yok olanın halı değil de toz olduğunu zanneden bir çarpılmış bakış. Ya da şunu diyebilir, ama ben inandım, yani yapmak istediğim şeyin yarısını başardım. Çünkü inanmak başarmanın yarısıdır derler. İnanıyorsun ve her şey düzeliyor. İnanıyorsun ve her şeyin en az yarısını başarıyorsun. Büyü gibi bir şey demek ki şu inanmak. Yapabileceklerinin bir sınırı olmadığını hissettiğin ve böylece sanki olduğundan daha mutlu, daha huzurlu, daha zengin, daha başarılı olacağını düşündüğün inanma biçiminden söz ediyorum elbette. İnanmanın böylesine hazırlıklı değilim çünkü tanımıyorum onu. Ben çalışmaya, didinmeye, emek vermeye inanan kuşağın son ve aptal bir inananıyım sadece. İnsanın asıl duygusunun, hatta asıl amacının mutlu olmak olduğuna inananların safında olmadım hiç. İnsan yalnız ve dikine mutsuzdur. Arada bir mutlu hissettiğinde ise birazcık beklemesi gerekir. Sadece o mutluluğun geçmesi için. Yanılıyorsun dedi bana. Ben insan sadece kendinden kaçar diyeli beri hiçbir şey konuşmamıştık. Yanılıyorsun çünkü insan sadece kendinden kaçamaz dedi. Eh, bu da bir bakış açısı dedim, arabanın camını açan düğmeye basarak. Rüzgar beklenmedik bir sertlikte çarptı suratıma. Evet, rüzgar.